Jeremy Clarkson'ın arabaları anlatırken kullandığı bir şey var. O bende çok ciddi yer etmiş bir cümle. Diyor ki bir insan eğer ailesiyle iyi bir ilişkiye sahipse, her şey böyle mesafeli ve mantıklı gidiyorsa, hiçbir randevusuna geç kalmıyorsa, akşam yatmadan önce dişlerini fırçalıyorsa, sabah kalktığında yüzünü yıkamayı ihmal etmiyorsa o insan Audi'dir. Tamam mı? Audi ile de kimse arkadaşlık etmek istemez.
इस पेशे को भड़वागिरी कहते हैं।
Ben de böyle birilerinde bir şey gördüğüm zaman ilgimi çeken önce bir dalga geçmekle başlarım. Benim bisiklet maceram da öyle başladı. Amerika'da bir iş arkadaşımla ulan sen şimdi bisiklete biniyorsun, bacaklarını tıraş mı ediyorsun falan filan diye dalga geçtikten sonra Türkiye'ye dönüp ilk yaptığım şey bisiklet almak oldu. Dünyanın belki de en bakımsız Vespa'sına bindikten sonra dedim ki ben Vespa alacağım. Eşimle beraber çıkıp Bebek'e mi gidelim? Tamam, okey. İniyoruz Ortaköy'den aşağı, sahilden Bebek. Aa, burası çok kalabalıkmış, bir Arnavutköy'deki mekanlara bakalım. Dön Arnavutköy'e, hadi burası da çok kalabalık. Hiç sarmadı. Cihangir'e mi gitsek? Tamam, Cihangir'e gidelim falan filan derken bütün bu hareketin hepsini 30-35 dakikada yapabildiğim bir hayatım oldu. Ben motosikletin öyle işte yapabilecekleri, teknik özellikleri vesaire bunların hepsinden bağımsız tamamen hani beni tamamlayan bir aksesuar olsun. Benim kendimi anlatmayı seçtiğim insan her neyse onun tamamlayıcı bir şeyi olsun diye o gözle bakarak düşünmüştüm yani. Vespa'nın tarihinden bu yana getirdiği o bir fashion icon şeyi belki herkese çok uygun olmayabilir ama benim için zaten başlı başına bir tercih sebebi. Çünkü gerçekten hani scooter almak istesem belki X-Max falan filan bir şeyler alırdım ama ben ayakkabı alır gibi ya da ceket alır gibi aldım bu motosikleti ve alternatiflerim neler diye baktığım zaman Vespa'nın modelleri içinde ne alabilirim diye düşünerek baktım. İkinci bir markaya bakarak gitmedim. Kız arkadaşın gibi, işte annem baban gibi böyle rahatsızlıkları olan, çeşitli problemleri olan, sana travmalar yaşatan, şehir içinde bir yere gidip gelmek için motosiklet almak istiyorum, Vespa alayım mı dediği zaman ya bence alma. Yani bunda her gün her yerde uzak bir yere de gittiysen, sabah geç kaldın, işe de gidiyorsan kontağı çevirdiğin zaman o motorun çalışmama ihtimalinin olduğunu, onun hep bir yazı tura olduğunu bilerek satın alman lazım.
Yani daha Nordik bir yerlerde yaşıyor olsak, bir İskandinav ülkesinde yaşıyor olsak da bu soruyu bana orada sorsan, oradaki eğitim seviyesi bilmem ne, insanların risk algısı, karşılıklı hayat içinde birbirine saygıları falan filan diye düşünürken belki o kadar gerekli değil derim. Türkiye'de daha fazla gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü senin dışında çok fazla şeye bağlı güvenli bir şekilde sürüş yapıp yapamayacağın. Ama mesela Hollanda'ya, Amsterdam'a gittiğinde kaç tane kask takarak bisiklete binen insan görüyorsun? Genelde de şehir içinde de böyle kullanıyorum. Çünkü tamam evet, büyük motosiklet aldıktan sonra birazcık daha işte aman illaki de ceketimi giyeyim, ayağımda bir pantolon olsun, daha düzgün bir ayakkabı giyeyim derdim var ama ben bununla hani 5 dakika kala bir yere yetişmek üzere evden çıktığım için 15 dakika evde giyinerek vakit harcamamam gerekiyor diye düşünüyorum. O riskini de alıyorum. Her şehrin, İstanbul, New York, Roma, Paris vesaire, özellikle büyük şehirlerin, İstanbul'da dünyanın büyük şehirlerinden bir tanesi, kendine göre bir ritmi, bir hızı var. Bu araçları o hızın bir parçası olmak için kullanıyorsun. Tulum giymeden Vespa'ya binmeyeceksin deseler, tamam Vespa'ya binmeyi çok seviyorum ama binmem o zaman. Yani terazide hangisini nereye koyduğuna bağlı. Kural tanımayan, dengesiz ve riskli hareketler yapan insanlardan oluşan bir kalabalık. Şimdi motosikletin de sen, ben, 3-5 kişinin işte bu işi daha kurallara uygun yapıyor olması geri kalan bütün kalabalığın içinde çok küçük bir azınlık olarak kaldığı için motorcuların geri kalanı ile ilgili söylenen şeyler de doğru. Fact neyse, gerçek neyse odur. Şimdi yani ben de motosiklet kullanırken yanımdan vız diye geçen kuryeden rahatsız oluyorum. Haliyle araba kullanan adam da rahatsız oluyor. O kalabalığın bir parçası olmak istiyor musun? İstemiyorsun. Elinde iki tane seçenek var. Ya kendine böyle bir görev edineceksin, üstleneceksin. Ben Türkiye'de motor kültürünün gelişmesine yardımcı olmak için motosiklet kullananları iyi temsil eden bir örnek olarak trafikte her şeye dikkat ederek hareket edeceğim diyeceksin. Muhtemelen 45 yaşında falan asabiyetten ölürsün. Ya da yani sen kendi hayatınla, kendi fanusunla sınırlı bir şekilde, düzgün bir şekilde yaşamaya çalışıp ona göre hareket edeceksin. Ben ikincisini tercih ettim. Motosikletçileri temsil etmek gibi bir derdim yok. İnsanlar bana baksınlar ve işte aa demek ki düzgün motorcular da var desinler diye bir derdim de yok. Ben baktığım zaman aa evet ya işte evin penceresinden aşağıda motoru gördüğüm zaman bu benim işte diye sevip hoşuma giden şeyi her sabah kontağı çevirdiğin zaman çalışmasına tercih ediyorum.